Merhaba, ben Cemil, 40 yaşındayım. Hayatımı üniversitede hocalık yaparak, sanat tarihi okutarak ve tamamen somut gözle görülür kanıtlara inanarak geçirdim. Bilim ve tarih benim için dünyanın tek gerçek pusulası. Bu yüzden dedem öldüğünde ve beni bu unutulmuş Kapadokya köyüne miras kalan eski bir taş eve sürüklediğinde başıma gelecekleri anlamam çok zordu. Benim hikayem aslında benim gibi rasyonelliğe inanan birinin çok ilginç şeylerle karşılaşması ve gerçekliği tekrar sorgulamasıyla alakalı. Köyün adı önemli değil ama Kapadokya'nın o peri bacalarının gölgesinde kalmış, zamanın durduğu, taş evlerin birbirine yaslandığı izole bir yer. Dedem Rıza Efendi buraların yerlisiydi. Yaşlı adam vefat edince o eski üç katlı taş evi bana kaldı. Annem ve babam şehre göçmüşlerdi. Ben de mecburen geldim. Amacım evi hızlıca tasfiye edip şehirdeki düzenime geri dönmekti. Ev bildiğimiz Anadolu evlerinden farklıydı. Duvarlar kalın, pencereler küçük ve her köşede eski zamanların ağırlığı sinmişti. Dedem kimseye karışmaz, kendi halinde yaşardı. Köyde ona Derviş Rıza derlermiş. Biraz tuhaf, biraz da saygı duyulan biriydi. Evin ikinci katındaki dedemin odası sanki bir zaman kapsülü gibiydi. Koyu renkli halılar, eski el yazmaları, bilmediğim dillerde yazılmış kitaplar da vardı. Ben bunları dedemin hobi olarak uğraştığı mistik folklor materyalleri olarak görüyordum. Ne de olsa bu topraklarda yüzlerce yıllık inanç ve gelenek vardı. Masasını temizlerken bir çekmecenin en dibinde kumaşa sarılı bir şeye rastladım. Siyah kalın bir kadife kumaştı. Merak ettim, açtım. İçinden kenarları oksitlenmiş yaklaşık 20 santimetre uzunluğunda bakırdan yapılmış silindir şeklinde bir kutu çıktı. Kutunun üzerinde sanki çizilmiş gibi duran bilmediğim böyle geometrik şekiller ve bazı Arapça harfler vardı. Üzerinde büyükçe mumla mühürlenmiş bir kısım vardı. Mührün üzerinde bir yıldız ve göz figürü vardı. Kutuyu elime aldım. Metal normalden daha ağır ve soğuktu. İçinden gelen tok bir ses kutunun boş olmadığını gösteriyordu. Hani şöyle sallarsınız ya. Büyük ihtimalle dedemin biriktirdiği eski Osmanlı paraları falan olabilir diye düşündüm. Bir sanat tarihçisi olarak içimde uyanan merak mantığımı bastırdı. Sonuçta ben böyle şeylere ilgiliydim. Tarih benim için önemliydi. Özellikle de sanat tarihi. Alet çantasını getirip kutunun üzerindeki mührü, o eski kırmızı mumu büyük bir dikkatsizlikle hatta kazıdım. Evet, mührü kırdım. Kutunun kapağını yavaşça açtım. Kutunun içinden ne para ne de mücevher çıktı. Sadece üç şey vardı. İnsan saçı gibi görünen ama normalden daha sert ve kalın bir tutam kıl.
Kurumuş bir bitki kökü parçası vardı. Ve en önemlisi diyebileceğim ince beyaz bir kağıda yazılmış sadece tek bir kelimeyi barındıran bir not vardı. Kelimeyi okuyamadım. Arapçanın çok eski bir lehçesine benziyordu. Sanki harfler dans ediyordu. Kutunun içeriğiyle hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Ama o an kutunun içinden bütün odanın havasını dolduran keskin ama bir o kadar da tatlı bir esans kokusu yayıldı. Öyle güçlü bir kokuydu ki genzimi yaktı. Hatta başım döndü diyebilirim. Kutuyu kapattım. Tekrar kumaşa sardım, masanın altına attım. Aslında o an bilmiyordum ki dedemin en büyük mirasını devralmıştım. O günden sonra bazı tuhaflıklar evde cereyan etmeye başladı. Önce fısıltılar. Tek başıma otururken birdenbire kulağımın hemen dibinden gelen kısık, boğuk bir fısıltı duyuyordum. Sanki birisi hemen yanı başıma eğilmiş ama konuşulan dil benim algılayabileceğim bir dil değildi. Türkçe değil, Arapça da değil. Sanki sesler kelimelere dönüşmeden önce kayboluyordu. Fısıltılar özellikle ben düşüncelerime dalmışken zihnimin en boş anlarında geliyordu. Dönüp baktığımda tabii ki kimse yok. İlk başta buna kulak çınlaması ya da yorgunluk teşhisi koydum kendi kendimce. Ama fısıltılarla birlikte o tatlı keskin esans kokusu da gelmeye başladı. Bazen evin ortasında, bazen yatakta, bazen de abdest alırken. Nereden geldiği belli olmayan ama bir varlığın gelişini müjdeleyen bir koku gibi bir şeydi o. Ve belirip kayboluyordu. Çok ilginç bir duyguydu benim için. Dediğim gibi ben rasyonel bir insanım. Üniversitede hocalık yapıyorum. Asıl korkutucu olan köylülerin bana karşı tavrıydı. Kahveye falan indiğimde herkes bana tuhaf tuhaf bakıyor, aralarında bir şeyler konuşuyorlardı. Zaten geldiğimden beri herkes beni meraklı gözlerle takip ediyordu ama son günlerde işler daha da değişmişti. Ve bir ara kahveci adamla, yani kahveci amcayla çok tuhaf bir diyalog yaşadım. Çok yaşlı bir amcaydı. O yüzden çayımı getirirken onun elinden almak istedim. Ancak ben çayı alınca o geri çekti. Çayı masaya koydu ve hani böyle birinin elini öpmek istersiniz ya, o şekilde bir anda eğildi. Amca dur ne yapıyorsun dedim. Estağfurullah dedim. Geçmiş olsun dedi. Mirasınız da hayırlı olsun. Sizi çok merak ediyorduk dedi. Ben tabii ki kastedilen şeyi anlamadığım için direkt çok kalıcı değilim amca. Ben bu evi satıp gideceğim dedim. Amca dedi ki oğlum bütün köylü seni bekliyordu. Deden duyduğumuza göre vekaleti sana vermiş. Ne vekaleti dedim. Evladım deden sana bir kutu bırakmadı mı? Diye sorunca bir an şaşırdım. Bu adam nereden biliyordu? Ne kutusu amca anlamadım dedim. Deden dedi sana bir kutu bıraktı mı dedi. Bırakmış olması lazım. Biz öyle biliyoruz dedi.
Aklıma geliyor ama tam emin olamadığım için orada da direkt atlamadım. Sonra biraz düşünüp gibi yapıp, evet bir kutu vardı küçük, ondan bahsediyorsanız ne olduğunu anlamadım dedim. Sen o kutuyu açtın mı evladım dedi. Açtım dedim. O zaman vekaleti almışsın oğlum dedi. Ne vekaleti dede? Allah aşkına söyle dedim. Hüddam vekaleti oğlum, bilmiyor musun? Bu köyün koruyucusuydu dede. Siz kutuyu açtığınıza göre vekalet sizde. Bir an dona kaldım. Hani karnıma bir yumruk yemiş gibi oldum. Hüddamlık nedir yani? Ben sanat tarihi okumuş, rasyonelliğe inanan bir insanım. Bunlar benim için orta çağ hurafeleri. Bir an böyle acı bir gülümseme attım. Yaşlı amca benim gülümsememe hiçbir karşılık vermedi. Sadece irkildi ve geri çekildi. Ben ailemden yıllarca çok uzakta yaşadım. Çok nadiren ziyaret ettim ama dedemin böyle bir ünvanı olduğunu bilmiyordum. Gerçekten bütün köylü ona saygıyla yaklaşıyormuş ve her derdi devası için ona geliyormuş. Ama bunun benimle ne alakası var hala anlamadım. Ancak bir şeyler bana anlatmaya and içmiş gibiydi. Amcanın bahsettiği bu vekalet, yani bu hüddamlık neyse, bunu isteyip istememe konusunda fazlaca irademin olmadığını hiç tahmin edemezdim. Ama dediğim gibi ben böyle şeylere inanmam. Fakat galiba inanmaya başlayacaktım. Dedemin yatak odasında yer yer sıvılar dökülmüştü. Kalın taş duvarın üzerindeki sıvalar. Taze çizikler görmeye başladım. İlk başta buna bir fare ya da eski bir böcek işi dedim ama çizikler rastgele değildi. Sanki ince, keskin bir tırnakla atılmış gibi duruyordu ve belli bir desen oluşturuyordu. Gündüzleri bakıyorum, yok, akşam yatmadan önce bakıyorum, yeni bir çizik eklenmiş. Bu çizikler kutunun üzerindeki geometrik şekillere benziyordu. Sanki biri evin duvarlarını dedemin o mühürlü kutusunun üzerindeki desenlerle yeniden işliyordu. Ve bir gece uyuyamıyordum. Fısıltılar çok fazlaydı. Hani kendime inandıramadığım ve olmadığını düşündüğüm o fısıltılar. Bu sefer daha yakından, sanki yatağımın hemen dibinden geliyordu ve o tatlı esans kokusu tüm odayı doldurmuştu. Korku beni yataktan fırlattı. Artık gerçekçi düşünmeyi bıraktım. O korku ve o kokuyla birlikte evin içinde yürümeye başladım. Adeta kokuyu takip ediyordum. Sanki beni bir yere götürüyordu. Evin alt katından geldiğini fark ettim. Mahzen var evin alt katında. Toprak zeminin olduğu rutubetli bir oda var orada. Normalde kilitli dururdu ama kapısı hafif aralıktı. Kokunun buradan geldiği çok belliydi çünkü orada oldukça yoğundu. Mahzene indim. İçerisi zifiri karanlık. Telefonun ışığını açtım. Duvarlar taş, tavan alçak ve odanın tam ortasında toprak zeminin üzerinde bir daire çizilmiş.
Çizilmişti derken sanki birisi elleriyle toprağı kazıyarak çizmiş. Mükemmel bir daire yapmış hem de. Tam ortasında ise bakır bir tas var. Tasın içinde kurumuş ve yanmış ot kalıntıları. Evet, ben bu odayı açmamıştım daha önce. En son oraya gelecektim çünkü evin çok işi vardı. Ve orayı görünce dedemin Hüddam diye tabir edildiği o işi icra ettiğini ve orada gizli ritüeller yaptığını fark ettim. O esans kokusu, o fısıltılar, bunlar o ritüelin yarım kalmış bir hali gibiydi. Fenerimi tasa doğru doğrultmuş bakarken aynı anda taş duvarlardan bir ses geldi. Bu sefer ne fısıltı ne de tıkırtıydı. Bu ağır, derin bir nefes sesiydi. Sanki odanın içinde gözle görülmeyen çok büyük bir şey duruyordu ve yavaşça nefes alıp veriyordu. Nefesi o sesiyle birlikte o kadar yakındı ki üzerimdeki tişörtün hafifçe titrediğini hissettim. O nefes beni burmuştu. Korku ve panikle hızla mahzenden kaçtım. Kapıyı kilitledim. Ama o gece yatağımda yatarken bile o derin nemli nefes sesini ve esans kokusunu duymaya devam ettim. Korkudan ne yapacağımı şaşırmıştım. Köyün camisine gittim. İmam yaşlı ve güler yüzlü bir adamdı. Ona durumu anlattım. Tabii ki hüddamlık kısmını atlayarak. Sadece evde tuhaf sesler ve kokular duyuyorum diye ona açıkladım. İmam beni dikkatlice dinledi. Yüzü ciddileşti. Cemil Bey dedi. Dedeniz Rıza Efendi bu köyün eski bir direğiydi. O ev yüzlerce yıllık bir kutsal mekan gibidir. Orayı temizletmeniz, dualarla korumanız gerekir dedi. Camiden çıktım. Ancak caminin çıkışında beni biri bekliyordu. O yaşlı amca, hani kahvedeki var ya. Yüzünde hafif telaşlı ama ciddi bir tavır takınıyordu. Efendim dedi. Neden imama gittiniz? Neden gitmeyecekmişim ki dedi. Hayır dedi, imama gidip anlatmamanız lazım her şeyi. Vekiliniz rahatsız olmuştur. Ne vekili dedim. Biliyorsunuz ya efendim, hani sizin yanınızda olan. O sadece size hizmet eder. Başkalarına açıp anlatmanız onu kızdırır. Gidin evinizde dedenizden kalan tek kelimelik notu okuyun. O sizin andınızdır efendim, yapmayın böyle şeyler. Bir anda aklıma sadece o mahzende dururken hani nefesini hissettiğim varlık var ya, işte o aklıma geldi. Vekil dediği oydu. Yani şu anda mantığıma oturan tek şey buydu. Ayrıca bu kahvedeki yaşlı amca nereden biliyordu dedemin kutusunu, notunu?
Hızla eve döndüm. Yani kaçış yok gibiydi artık. Dedemin odasına girdim, bakır kutuyu açtım. O sert, kalın kıllı tutam ve bitki kökü duruyordu. Beyaz kağıdı aldım. Üzerindeki o tek kelime bana bakıyordu. Harfler gözümün önünde titreşir gibiydi. O kelimeyi ne olduğunu bilmeden sadece okumak zorundaydım. O an bunun bir ritüel olduğunu, Hüddam'ın vekil çağırma eylemi olduğunu tahmin ediyordum. Ya da onun gibi bir şeydi. Kağıdı elime aldım. O tuhaf eski Arapça lehçesiyle yazılmış tek kelimeyi korkudan titreyerek sesli bir şekilde okudum. Evet, sesli bir şekilde. Kelimeyi telaffuz eder etmez evin içinde sanki binlerce cam aynı anda titredi. Gözüm karardı. Yani bana bir şeyler oldu. Bedenimin içinden soğuk, yoğun bir enerjinin hızla aktığını hissettim. Bu benim enerjim değildi. Başka bir şeydi. O an gözlerim kapalıyken bile etrafı görüyordum. Gördüğüm dünya benim dünyam değildi. Evin taş duvarları şeffaflaşmış, gölgeler dans ediyor, havada asılı duran ışıktan iplikçiler ve bu benim değil, o vekilin varlığının gözleriydi bence. Kendimi başka bir varlığın içinde onun gözlerinde hissediyordum. O şey her neyse vekil dedikleri artık sadece evimde değil benim zihnimin içinde de bir köşe edindi. Hüddam vekilliği başlamıştı ve ben bu vekaletin bedelini daha yeni yeni ödemeye başlamıştım. Artık fısıltılar dışarıdan gelmiyordu, doğrudan beynimin içinden geliyordu. Ses o bakır kutuyu ilk açtığımda duyduğum gibi boğuk ve kelimeye dönüşmeyen bir dildi. Ama tuhaf bir şekilde anlamını biliyordum. Ses bana emirler veriyordu. Bu sesler ve emirler küçük ve saçmaydı. Şimdi git, dış kapının eşiğine bir tutam tuz serp, evin ortasındaki halıyı kaldır, altındaki tahtayı say. Su testisinin yanında o üç kıllı tutamı bırak. Ben rasyonel zihnimle bu saçmalıklara direnmeye çalışıyordum. Hayır, ben bir üniversite hocasıyım. Ben bunlara inanmam diye kendime bağırıyordum adeta. Ama başaramıyordum. Bedenim bana itaat etmiyordu. Ayaklarım ben istemesem de kalkıyor, vekilin verdiği o sessiz zihinsel talimatları yerine getiriyordu. Sanki bedenim yavaş yavaş bir ritüel aracı haline gelmişti. En korkuncu o vekil sadece emir vermekle kalmıyor, benim duygularımı, düşüncelerimi de etkiliyordu. Köylülerden ne zaman bir yardım görsem içimde tarif edilemez bir öfke ve nefret yükseliyordu. Bu benim duygum değildi, eminim. Bu içimdeki vekilin kendisine ibadet etmeyen ama kendisinden korkan köylülere karşı duyduğu nefretti.
Birkaç gün içinde aynadaki yansımam bile değişti. Gözlerim her zaman yorgun, altları şişmiş ve normalden daha parlaktı. Sanki içimde uyumayan, sürekli etrafı tarayan başka bir bilinç vardı. Bu çekişme beni yoruyordu. Uykusuzluk, paranoya ve o esans kokusu. Hayatım dedemin eski taş evine sıkışmış sonsuz bir ritüel döngüsüne girmişti. Anladım ki dedem Rıza Efendi sadece bir koruyucu değil, bu vekili yönetmek zorunda olan bir esirdi. Ben ne düşünsem vekil de bunu hissediyordu. Zihnimdeki mücadele doruğa ulaşmıştı. Artık çok korkuyordum, kendime çok sıkışmış hissediyordum. Çıkış yolunu neresi olduğunu fark etmeye başladım ama vekil bunu yapacağımı biliyordu. Aynı bedende iki varlık kavga edip duruyorduk. Tek çıkış yolu vardı. Kutuyu, yani vekaletin kaynağını yok etmek. Bir gece vekilin talimatlarına karşı gelerek zorla mahzene inmeye çalıştım. Zihnimde o boğuk fısıltılar şiddetli bir çığlığa dönüştü. Vücudum direniyordu. Kapıya gitmek istiyordum ama ayaklarım merdivenin tersine doğru çekiliyordu. Ama nihayet mahzene ulaştım. İstemiyordum. Gerçekten istemiyordum. Toprak zeminli mahzende o bakır tas ve yanmış ot kalıntıları hala duruyordu. Dedemin odasından getirdiğim o bakır kutu masanın üzerinde değil, mahzenin ortasındaki toprağın üzerinde duruyordu. Sanki oraya gitmesi gerekiyormuş gibi. Kutuyu elime aldığımda buz kesti. O an kutunun içinden o sert kalın kıl tutamı dışarı fırladı. Kıl tutamı havada titredi ve bir anda yanmaya başladı. O tatlı esans kokusu yerini yanık et kokusuna bıraktı. Vekil artık gizlenmiyordu. Kendi gücüyle savaşıyordum adeta. Ve onun sesini zihnimde bu sefer net, anlaşılır, binlerce soğuk, boğuk sesin karışımıyla duydum. Ben senin hizmetin değilim. Sen benim hizmetkarımsın. Mührümü bozamazsın diye bana sert bir çıkış yaptı. Ben son gücümle kutuyu sıkıştırdım ve toprak zeminle hızla doğru fırlattım. Kutunun yere çarpmasıyla çıkan o tok ses bütün evin taş duvarlarında yankılandı. Tam o an o vekilin gözünden gördüğüm dünya gözlerimin önünde paramparça oldu. Saydam gölgeler dağıldı. O ışıktan iplikçiler koptu. Zihnimin içinde dönen o çığlık sustu. Mahzenin içindeki soğuk, nemli hava bir anda kayboldu. Yerini normal, rutubetli sakin bir havaya bıraktı. Yere yığılmıştım. Sanki biri bütün gücümü çekmişti. Onu istemiyordum ve bu iradeyi ortaya koymuştum. Gözümü açtığımda üzerimde kimse yoktu. Sadece toprağın üzerinde ezilmiş, yamulmuş bakır kutu duruyordu. Kutunun içindeki beyaz kağıt rüzgarla uçuşuyordu. O gün o köyden ayrıldım arkadaşlar. Evet. Evimi bir hayır kurumuna bağışladım.
Köylüler de bana artık gayet normal bakıyordu. Demek ki dışarıdan belli oluyordu veya o enerji hissediliyordu. Evet, şehre döndüm. Üniversitedeki işime de geri dönmeyi başardım. Ama artık hiçbir şeyin aynı eskisi gibi olduğunu söyleyemem. O vekilin gözünden gördüğüm dünya benim rasyonel zihnimde öyle derin kazınmıştı ki artık hiçbir kanıta tamamen inanmıyorum. Bazen kalabalık bir caddede yürürken çok kısa bir an için etrafımdaki insanların sadece titrek gölgeler olduğunu görüyor ya da öyle hissediyorum. Ve o an o tatlı keskin esans kokusunu tekrar burnumda hissediyormuş gibi geliyor. Biliyorum ki o vekil tamamen yok edemedim ben. Sadece mühürledim. O bakır kutu Kapadokya'daki o eski mahzende beni bekliyor. Hüddam vekaleti. Bir görev. Evet ve o görev sadece benden sonra gelecek olan bir sonraki vekili bekliyor. Benim tek yapabildiğim o görevden kaçmak oldu. Evet, normal hayatıma devam ediyorum. Hikayeyi buraya kadar dinleyenler verdiğim isim ve bölgenin tam olarak doğru olmadığını bilmeliler. Çünkü gerçekten kimliğimi gizlemek zorundayım. Üniversitede bir hocayım. Adım tam olarak hikayenin başında bahsettiğim kişi değil. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.